Bir şehir uyanır sabah ezanıyla, çarşılar dolup taşar, işler başlar hızla. Loncalar çalışır, vakıflar yardımla, Osmanlı şehrinde hayat akar usulca. Tarlada çiftçi, çarşıda esnaf, her işin bir düzeni, her lokmanın hakkı var. Lonca kurallarıyla işler yürür, ahilikle dürüstlük her işe süzülür. Vakıflar sosyal hayatın temeli, kimse size yuva darda olan eli. Osmanlı şehri sadece bina değil, insana hizmet için kurulmuş bir değil bin temel. Çarşılar, hanlar, hamamlar, her köşe bir düzen, her sokak bir diyar. Şehir hayatı bir nakış gibi örülür, Osmanlı'da ekonomi böyle yürür. Tarım başta gelir, bolluk bereket, hububat, zeytin, üzüm hepsi emektir elbet. Ürün pazara gelir, lonca kontrol eder. Fiyatlar adildir, kimse zarar etmez yeter. Vakıflar okul açar, hastane kurar, gelene geçene su verir, aş sunar. Bu sistemde sosyal adalet yatar, her birey bu düzenin içinden yaşar. Çarşılar, hanlar, hamamlar, her köşe bir düzen, her sokak bir diyar. Şehir hayatı bir nakış gibi örülür, Osmanlı'da ekonomi böyle yürür. Düzen kurmuşlar asırlar boyu, İnsan için şehir ahlak dolu. Ekonomi sadece mal değil burada, bir yaşam biçimi huzurun odağında. Bugün bile izleri durur o taşlarda, Osmanlı şehri akar hala dualarda. Tarihten bugüne bir köprü kurulur, şehir yaşamı böylece anlatılır. Ben.